Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin diğer peygamberlerden olan üstünlüğünü Ruhul Furkan tefsirimizde bizlere anlatmıştı Mahmud Efendi Hazretleri. Dolayısıyla kaldığımız yerden devam edecek olursak, nitekim hadis kitapları bu hususları açıkça tafsilatlı bir şekilde misalleriyle açıklamıştır. Hangi hususu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiş olan yüce mucizeler hususunu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üç bine yakın mucizesi olduğunu ve hadis kitapları bunu tafsilatlı bir şekilde açıklanmıştır. Kaside-i Bürde'de şöyle buyuruyor İmam-ı Busayri: "Fâqan nebiyye fî halqin ve fî hulukin ve lem yudânuhu fî ilmin ve lâ kerami." O Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yaratılışında ve ahlakında bütün peygamberlerden üstün olmuş, ilimde ve keremde hiçbiri ona yaklaşamamıştır buyurmuştur. Dolayısıyla ilimde ve keremde, yücelikte hepsi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den alt basamaklardadır diğer peygamberlerin. Bizim peygamberlerimiz ise hepsinden üstün basamaklardadır. E dolayısıyla ne olmuş oluyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti de diğer peygamberlerin ümmetine göre daha yüksek mertebelerde oluyor. Nasıl olmasın ki? Anlatmışlardı değil mi? Daha önceki bölümde anlatmışlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olmak için peygamberler bile dualarını sarf etmiş. Her peygamberin kabul olunmuş bir duası vardı. Hepsi bunu farklı farklı şekilde harcamıştı. Hazreti İsa aleyhisselam duasını ne diye harcadı? Ya Rabbi ben ümmet Muhammed'den bir insan olayım, bir ümmet olayım deyip duasını bu yönde kullandığı için ahir zamanda Hazreti İsa aleyhisselam gökyüzünden meleklerin kanatlarının üstünde Şam'daki Beyaz Minareli camiye inecek ve bizim olduğumuz konumda, ümmeti Muhammed konumunda bulunacak. Kıyamet günü bütün peygamberlerin onun sancağı şerifinin altında toplanması. Hazreti Ayşe'den rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Adem aleyhisselam bile bütün evladıyla kıyamet gününde benim sancağımın altındadır. Halbuki bununla iftihar yok. Büyüklük taslamıyorum buyuruyor. Mevla'nın bahşetmiş olduğu bir büyüklük, burada ben büyüklük taslamıyorum ama Hazreti Adem bile bu sancağın altında bizimle birlikte toplanacak diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Adem aleyhisselam'dan ve bütün evladından üstün olduğuna da dalalet eden bir hadis-i şeriftir. İbn Abbas'tan rivayetle o şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Peygamberin eshabından bazı kişiler onu beklemek üzere oturmuşlardı. Biliyorsunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi'de hep sohbet ederdi. Hep ders yapardı. Ders anlatırdı. Özel derslere girerdi. Nasıl ki çocuklar okulda derse giriyor, ders yapıyor, teneffüs oluyor, ders yapıyor, teneffüs oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Bazen namazdan önce, bazen namazdan sonra, bazen namazı bile tehir eder, önemli görevlerde vaktini tabii ki çıkartmayacak şekilde namazın bile vaktini tehir edip ilmi insanlara öğretmeye çalışırdı. Ve dışarıda işleri olduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin işlerini halletmek için çıktığında Eshab-ı Kiram efendilerimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi beklerlerdi. Otururlardı. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hane-i saadetlerinden çıktı ve onlara yaklaşınca birbirleriyle müzakere ettiklerini duydu ve konuşmalarını dinledi. Peki Eshab-ı Kiram efendilerimiz gittikleri zaman, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gittikleri zaman Eshab-ı Kiram efendilerimiz boş boş işlerle mi meşgul olurlardı yoksa müzakere mi yaparlardı? Evet, sahabe-i kiram efendilerimiz boş boş işlerle meşgul olmazlardı, müzakere yaparlardı. Müzakere ne demek? Müzakere tekrar etmek demek. Öğrenmiş olduğu bir şeyi kardeşiyle birlikte tekrar etmek demek. Hatırlatmak demek. Sen ona bildiğin şeyleri okursun, o da sana bildiği şeyleri okur. Böylelikle müzakere yapmış olursun. Birbirinize bildiğiniz şeyleri tekrar tekrar dinletmiş olursunuz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashab-ı kiramı da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların arasından ayrıldığı zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmiş oldukları İslami hususları, dini hususları, ayetlerle ilgili, hadislerle ilgili bölümleri, akaid ve fıkhi yönlerini kendilerinin arasında müzakere ederlerdi kardeşlerim. Boş boş durmak olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onların müzakerelerini ve konuşmalarını dinledi. Eshabtan biri Allah'ın mahlukatından bir dost edinmesi şaşılacak şey doğrusu. İbrahim aleyhisselamı dost edindi dedi. Diğeri de Musa aleyhisselamın konuşmasından daha hayret verici ne olabilir? Allahu Teala onunla acayip bir şekilde konuştu dedi. Diğeri de İsa aleyhisselam Allah'ın kelimesi ve ruhudur dedi. Diğeri de Allah Adem aleyhisselamı seçti dedi. Tam o sırada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çıka geldi ve selam verdi. Onlar bu mevzuları müzakere ederken, şş, onun yeri burası değil. Hadi onu bırakın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlar bu işi birbirleri arasında birbirleriyle konuşurken tam o arada onların yanına geldi ve şöyle buyurdu. Konuşmalarınızı hayretle duydum. İbrahim aleyhisselam Allah'ın dostudur dediniz ve öyledir, bu bir gerçektir. İbrahim aleyhisselam lakabı nedir? Halilullah. Musa aleyhisselam Allah'ın konuştuğu kişidir dediniz. Bu öyledir. Musa aleyhisselamın lakabı ne? Kelimullah veya Kelamullah. İsa aleyhisselam Allah'ın ruhudur dediniz. Bu kelimeyi, kelimesidir dediniz. Evet, kelimetullah. Ruhullah İsa aleyhisselamın lakabı. Allahu Teala Adem aleyhisselamı seçmiştir dediniz. Evet, o da öyledir, doğrudur. Dikkat ediniz. Ben de Allah'ın Habibi, ziyade sevgilisiyim. Ben de Habibullah'ım buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki büyüklük taslamıyorum. Allah'ın en sevdiği dostları, en sevgili insan benim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hemen peşine bak, büyüklük taslamıyorum buyuruyor. Mahmut, Kıyamet gününde hamd sancağının taşıyıcısı benim. Halbuki büyüklük taslamıyorum. Mahmud. Büyüklük taslamıyorum diyor. Hamd sancağı kıyamette kurulacak olan ve bütün insanların altına girip memnun ve mutlu olacağı bir sancak. Emin olacakları bir sancak. Kıyamet gününde ilk şefaat eden ve şefaati ilk kabul edilen gene benim buyuracak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şefaati ilk kabul edilecek ve şefaat edecek şş, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benim buyuruyor. Halbuki büyüklük taslamıyorum. Ben burada kibirlenmiyorum da Allah bunu bana bahşetti buyuruyor. Cennetin kapılarının halkalarının ilk hareket ettiren, cennetin kapısını ilk açacak olan da benim buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Halbuki büyüklük de taslamıyorum. Bu da bir üstünlük değil. Ben gene kibirlenmiyorum buyuruyor. Allahu Teala bana cennet kapısını açacak, beraberimde müminlerin fakirleri olduğu halde beni cennete girdirecektir. Ve ben geçmişlerin de geleceklerin de en keremlisi ve en değerlisiyim buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olduğu için, olduğumuz için Allahu Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bol salatu selam edelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bugün cuma günüydü. Cuma'dan önce Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir tesbih salatü selam getiren kaldırsın bakayım parmağını. Aferin. Aferin. Allah razı olsun. Bu sayı haftaya daha çok artsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar çok salatü selam getirirseniz işleriniz öyle doğru gider arkadaşlar. Onun için salatü selamı arttırmaya bakın. Bütün alem varlıklarının efendisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Beyhaki Fezailü Sahabe'de rivayet etmiştir ki bir gün Ali İbni Ebi Talip uzaktan zuhur etti, çıka geldi. Ali İbni Ebi Talip kim? He?
Efendim hocam?
İyi de ama dinletin, ikiletmeyin adamı. Bır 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 yapın, sonra da efendim hocam.
Şu konuşuyor.
Sessizlikle burayı dinleyin. Ali İbni Ebi Talip kim?
Peygamber Efendimizin
Doğru. Yani kim? Hazreti Ali. Aferin lan Hüseyin'e. Aferin lan Hüseyin'e.
Ben biliyordum da şimdi söylersin.
Çıka geldi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu Arap'ın efendisidir buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh buyurdu ki sen Arap'ın efendisi seyyidi değil misin ya Resulallah deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben alemlerin efendisiyim. Hazreti Ali de Arapların efendisidir buyurdu. Hazreti Ali kerramallahu veçhe çok özel bir insandır arkadaşlar.
Bu hadis-i şerifte de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin efdalül enbiya, peygamberlerin en üstünü olduğuna delalet etmiştir. Hiçbir peygambere verilmemiş olan bazı üstünlüklere sahip olması. Ebu Hureyre'den rivayetten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ben diğer peygamberlere verilmemiş olan altı şeyle üstün kılındım. Diğer peygamberlere şu altı yönden daha üstünüm. Bir, bana az sözle çok manalar ifade eden kelamlar verildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerini okuduğunuz zaman, ezberlediğiniz zaman zaten anlıyorsunuz ki ufacık bir kelime çok büyük manalara delalet ediyor. Düşmanların kalbine korku sindirilmekle yardım olundum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradan sus yavrum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buradan savaşmak için bir yere gittiği zaman, daha buradan savaşa çıkmadan bir ay önce oraya gitmeye karar verdiğinden itibaren o insanların kalbine korku gelmeye başlardı. Eyvah, savaşa bizimle Muhammed mi sallallahu aleyhi ve sellem gelecek? Eyvah, bizimle savaşa onlar mı gelecek deyip peygamberimizin savaşa gideceği kafirlerin kalbine korku girmeye başlardı. Üç, bana ganimet malları helal kılındı. Eski kavimlerde ganimet malları ortaya getirip toplanılırdı. Gökten bir ışık, ateş gelip o ganimet mallarını alır götürürdü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ise kazanılmış olan o ganimet malları paylaştırılır. Savaşanlar arasında, cihat eden mücahitler arasında paylaştırılırdı. Yeryüzü bana temiz ve temizleyici, secde edilecek yer kılındı. Eski ümmetlerde namazlar veya ibadetler diyelim sadece o zamanın ibadethanelerinde, mabetlerinde yapılırdı. Onların dışında, mabetlerin dışında ibadet yapılmazdı. Bundan dolayı bütün insanlık diğer dinlerde mecburen mabetlere toplaşmak zorundaydılar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanına, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ise bütün yeryüzü mescit kılındı. Yani sen yolda bir yerden bir yere seyahat ederken namaz vakti girdiğinde hemen sağa çekip seccadeni yere serip orada temiz olan bir yerde namazını eda edebilirsin. Özellikle camiye gitmek zorunda değilsin. Ama tabii ki beş vakit namazı camide cemaatle beraber kılmanın üstünlüğü daha da açıklanmış bulunuyor. Burada anlatılmak istenen bütün yeryüzü temiz ve temizleyici kılındı. Temizleyici kılınması ne? Teyemmümü ne yapıyoruz? Topraklarda elimizi yere sürerek teyemmümden abdestimiz, suyu bulamadığımız zaman guslümüzü ve abdestimizi toprakla abdest almaya çalışıyoruz. İşte bu da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiş olan yeryüzünün temiz kılınmasına, temizleyici kılınmasına bir örnek. Bütün insanlara peygamber olarak gönderildim. Halbuki bundan önceki kavimlere kavim kavim Allah peygamber göndermişti. Allah beni bütün insanlığa ve cinne peygamber olarak gönderdi.
Altı, benimle peygamberler sona erdirildi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmesiyle artık yeryüzüne hiçbir peygamber gelmeyecek. Hazreti İsa gelecek hocam. İyi de Hazreti İsa aleyhisselam peygamber olarak gelmeyecek. Senin bizim gibi ümmet olarak gelecek. Bunu unutmayın. Bu hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in diğer peygamberlere karşı birçok üstünlüklerine sahip olduğunu açıkça beyan etmiştir. Bütün insan ve cinlere gönderilmiş olması hasebiyle en büyük ilimlere mazhar kılınmıştır Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed İbni İsa El-Hakim-i Tirmizi Hazretleri şöyle buyurmuştur. Her bir hükümdarın sıkıntısı idare ettiği kişilere göredir. Bir kasaba emirinin sıkıntısıyla doğudan batıya bütün dünyaya hakim olan bir hükümdarın sıkıntısı bir olmaz. Çünkü o kasaba emirinden daha ziyade mal ve kuvvete muhtaçtır. Yine böylece kavmine gönderilen her peygambere taşıdığı yük kadar tevhid hazineleri ve marifet cevherleri verilmiştir. Dolayısıyla dünyanın bir ucunda hususi bir kavme gönderilmiş olan peygambere gönderildiği kimseler kadar ruhani hazineler verilmiş. Doğudan batıya insan ve cinlerin tamamına gönderilmiş olan bir peygambere ise mutlaka bütün hepsinin işlerini idare edebilecek şekilde marifet verilmiştir. Demek oluyor ki diğer peygamberlerin nübüvvetine nazaran, yani diğer peygamberlerin peygamberliğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliği bütün alemlerin bazı hususi memleketlere nispeti gibidir. Yani büyük dünyanın her yerine peygamber olarak gönderildiği halde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değeri ve kıymeti o kadar çoktur. O halde ona verilmiş olan ilim ve hikmet hazineleri kendilerinden evvelkilere verilmiş olanlarından daha da çoktur. Mevla Teala onun hakkında ve evha ila abdihi ma evha, Allah-u Teala Hazretleri kuluna vahyettiğini vahyetti buyurarak ona kimsenin bilemeyeceği mübhem gizli kapaklı bir takım ilimleri öğrettiğini haber vermiştir. Talebe kardeşlerim, mesela Elif B'de bulunan bir talebeye biz ders olarak şunu da öğretiyoruz. Hurufu mukattaa, surelerin başında bulunan harflerden oluşan dört elin miktarı uzatılan bazı harfler var. Kur'an-ı Kerim'i Türkçesini açtığınız zaman bu harflerin manalarının olmadığını görürsünüz. Arkadaşlar, bunların manası Allah-u Teala Hazretleri ve Peygamberinin arasında özel bir şifredir. Sadece Allah Celle Celaluhu ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilir. İşte buradan da anlaşılıyor ki çoğu peygambere verilmemiş olan ilimler bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. O kitabı önceki kitapların gözetip koruyucusu, ümmetini de ümmetin en hayırlısı kılmıştır. Evet, şu kısa yeri de okuyalım, bitirelim. Mevla Teala tarafından en üstün iki peygambere tercih edilmesidir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nitekim Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifte Allahu Teala İbrahim aleyhisselamı dost, Musa aleyhisselamı özel bilgileri kendisine söylenilen bir sırdaşı ve beni de sevgili edinmiştir. Sonra Allahu Teala buyurmuştur ki İzzetime celalime yemin ederim ki sevgilimi dostuma ve sırdaşıma tercih ette el ter, sırdaşıma elbette tercih ederim, üstün kılarım buyurmuştur.
Cenab-ı Hakk'ın kullarına gönderdiği dinleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le birlikte tamamlaması da çok büyük Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünlükleridir. Gördüğünüz gibi talebe kardeşlerim, bu kadar yüce bir peygamberin ümmeti olma şerefini Allah bize nail eyledi, nasip eyledi. Bu nimete çok çok şükretmemiz lazım. Onun için dua ettiğimizde Ya Rabbi elhamdülillah, iyi ki ümmeti Muhammed'im, iyi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olan bir insan olarak yeryüzüne geldim. Ya Musa aleyhisselamın zamanında yaşamış olsaydım, ya Hazreti İsa zamanında yaşamış olsaydım, ya orada onlara iman edememiş olsaydım, derecem daha aşağıda olacaktı. Onun için çok dua edelim. İyi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetiyiz. İyi ki bu dünyaya Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olarak gelmişiz deyip dualarımızda hep bunu söylememiz lazım. Rabbim Teala Hazretleri duamızı kabul eylesin. Hakkıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olmayı nasip eylesin. Ümmet olduğumuz peygamberin sünnetini yaşamaya ve yaşatmaya bizlere layık eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.